Merhaba arkadaşlar, ben Bullet Phobia. Geçen hafta topluluğun kendi çalıştığı TF2 Classic moduna yeni bir güncelleme geldi. Bugün sizlere TF2 Classic tanıtıp nasıl oynayabildiğinizi açıklamak istiyorum. Şimdi ilk olarak TF2 Classic nedir? Team Fortress 2 Classic orijinal TF2'nin 2008 dönemini yeniden hayal ederek eskiden üzerinde çalışan özellikler, silahlar ve oyun modlarının eklenmesidir. Şimdi bu yeni güncellemede neler geldi? Bir yeni sınıf geldi. Sivil sınıfı. Sivil sınıfı korulacak bir sınıf oluyor. Yeni bir oyun modu da getiriyor bu. VIP oyun modunu getiriyor. VIP oyun modunda sivili payload gibi bir yere götürmemiz lazım. Fakat sivil öldükçe ya zaman kaybediyorsunuz ya oyunu kaybediyorsunuz. İki yeni takım geldi. Sarı ve yeşil. Ve bu iki takımın oyuna gelmesiyle artık 4 takımlarla oyunlar oynanabiliyor. 64 kişi bir sunucuya girince çok kargaşalar dönüyor. Denemenizi tavsiye ederim. Ve 10 yeni silah geldi. Bu silahların bazıları eski TF2 trailerından geliyor. Bazıları da topluluğun yarattığı yeni ve orijinal silahlar olacak. Şimdi size TF2 Classic'i nasıl indirebileceğinizi ve oynayabileceğinizi göstereceğim. Arama motorunuzu açtıktan sonra tf2classic.com'a girin. Şimdi TF2 Classic oynamak için iki tane dosya ihtiyacınız var. Şimdi göstereceğim. Download'a basacaksınız burada. Şimdi ilk olarak TF2 dosyalarını indireceğiz. Ondan sonra Source SDK indireceğiz. Tabi dosyaların kendisi oyunun kendi dosyaları olacak. Source SDK de Steam'in bu source modunu çalıştırması için gerektiği dosyalar olacak. Şimdi oyunun dosyasını indirmek için mega.nz'yi kullanacağız. Çünkü tek verdikleri opsiyon bu. Şimdi bu opsiyonda 3 GB indiririz ve bazen bu site kota koyabiliyor. Kota koyarsa ya bekleyeceksiniz bir 2 saat 3 saat indirmek için ekstra ya da IP'nizi değiştirerek VPN ile bu indirmeyi devam ettirebilirsiniz. Şimdi bu klasörü indirdik diyelim ki. Ve ikinci olarak Source SDK indireceğiz. Şimdi biz bunu arayarak bulabiliriz Steam'den. Fakat daha kolay versiyonu Steam açıkken buraya basacağız. Ondan sonra bize diyecek ki Steam'i açmak istiyor musunuz Steam'le? Bu direkt diyor ki Steam'e ben şunu indirmek istiyorum. İndirmek için bana yazı yolla diyecek. Ben indirdiğim için zaten bana sormuyor ama size soracak ve biz buraya tamam indirmek istiyorum diyeceksiniz. Şimdi diyelim ki Source SDK indi. Mega.nz'den de bu dosyayı aldınız. Ne yapacağız şimdi? İlk olarak klasör açacağız buradan ve oradan sonra This PC ve bilgisayarım, Local Disk C, Program Files 86, buradan Steam.
Ondan sonra Steam Apps. Bak burada Source Mods yazıyor. Yoksa kendiniz kuracaksınız ama bildiğim kadarıyla Source SDK'yi indirdiyseniz bu dosya burada olması lazım. Ondan sonra bu dosya sizin için bomboş olacak. Yani indirdiğiniz dosya bu olacak. Siz bunu WinRAR veya 7-Zip dosyaları ile extract edeceksiniz veya çıkaracaksınız. Ya iki kere basacaksınız, buradan buraya atacaksınız veya evet sağ klikle getireceksiniz. Bu dosya buraya geldikten sonra tek yapmanız gereken şey Steam'i açıp kapamak olacak. Exit veya aşağıdan Steam'e sağ klik yapıp exit yapabilirsiniz. Geri açtığınızdan sonra burada TF2 Classic olacak ve Play'e bastığınızda oyun açılacak. İzlediğiniz için teşekkürler ve kendinize iyi bakın. Güvende olun. Görüşmek üzere.